Arkadaşlar yeni videodan herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Argus bir özlendi diye kulağım fısıldadı benim bir. Çınladı böyle, kaşındı, bir şeyler oldu. Argus isteniyormuş gibi geldi. Dipnot bırakayım, istenmiyor ama benim canım çekti yani, bir Argus oynayayım dedim. Karşıya da gider mi gider, tuttuğumu koparırım diye düşünüyorum.
Legends'a hoş geldin.
Oynayacağız bakalım. Zaten geçen sezonda çok metaydı Argus. Bayağı bir banlanıyordu ediyordu.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Yani bilmiyorum, bana göre çok ban piki değil ama gene de güçlü hero ya.
Hepsini ez ve geç. Doldu.
Kimse uğraşmak istemiyor böyle Argus'la. Devamlı gidiyor, kule açıyor, bilmem ne, minyonlara itiyor, tuttuğunu koparıyor. Güzel bir MS'imiz var. Niye var diye sorgulamak istiyor canım. Şunu kapatıyorsun, şunu açıyorsun. Şunu kapatıyorsun, bir daha açıyorsun. Açılmıyor, bir şeyler oluyor. Oh, kafayı yiyor, süper. Dur bakalım, şu minyonu iteceğim, ondan sonra ayar çekeceğiz ama.
Be careful not to choke on your aspirations.
Ya dayı oğlu. Yoruyorsun be dayı oğlu. Mobil veriyle ikisini açmak inanılmaz telefonu ısıtıyor. Bir de benim telefonum yani <laughs> işlemcisi sağlam.
There is no conflict.
10 GB mı? 12 GB. 12 GB RAM'i var. Hani bunu övmek için demiyorum. Kendini çok zorladığı için inanılmaz ısınıyor. Üstüne yumurta kırsam pişer, öyle söyleyeyim.
Dikkat edin. Düşman kayıp.
O yüzden sıkıntı yani.
Force strike.
Geri çekil. İlk kan. Tamam.
Circle out
Tamam.
Yani 4 level'a kadar bu şekilde gir çık yapacağız.
Dikkat edin.
Pasifi varken saldırmayacağız. Yoksa biliyorsunuz Paquito güçlü.
This will be a day long remembered. Düşman kayıp. All I am surrounded by is fear.
Okey.
Deadness.
Bir şey yapamaz. Çaldırmasaydın güzel olacaktı.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Yok mu lan buraya fiske atması böyle riske girip?
You are unwise to lower your defenses.
Tamam.
Güzel. Fiskesi var diye hani pek üstüne gitmek istemedim. Gitseydim kesebilirdim belki ama.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Teşekkürler.
When I left you, I was but the learner. Now I am the master.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Ah lan oğlum, çok tank iyisin lan Kufra.
Teşekkürler.
Okey, yapacak bir şey yok.
I am altering the universe. Pray I don't alter it any further.
Maç güzel geçecek. İki takım da iyi oynamaya çalışıyor şu anda. Böyle olunca maç eğlenceli oluyor genelde.
I am surrounded by fear and death.
Yani baktım ki fightlardan bir cacık anlamıyoruz. Giderim ben de kuleleri iterim.
When I left you,
Oğlum fiskeye ne gerek vardı lan?
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Teşekkürler.
you are ignorant, useless to resist.
Hayabusa'nın eşkal ne peki? Ne oluyor orada?
Careful not to choke on
Sürekli ölüp ölüp ligi çok iyisin yazıyor. Biri mi geldi buraya? Sen niye artistik yapıyorsun kanki bu kadar? Gerçi Tosbağa üstte biri gelmez ama.
Geri çekil.
The circle is now complete.
Düşman kaplumbağayı katletti. Düşman seri katile bağladı.
The Force is with me.
Toplan. Düşmanı katletti.
Your thoughts
Güzel, temiz kildi. Büyük ihtimalle mavisine gittiler. Hemen şurayı içelim. İçelim diyorum, itelim.
Ulti kullanıma hazır.
There is no conflict.
Takımın bir kule yıktı.
The Force is strong this one.
Düşman kana doymuyor.
This will be a day long remembered.
Takım arkadaşın katledildi.
You are unwise to fences.
Van Van 1-2 oynuyor. Layla'mız var. Yani bakalım. İmkansız diye bir şey yok. Halledilebilir.
Kuleniz yıkıldı.
All I am surrounded by is steel and dead men.
Kuleniz yıkıldı. Düşmanı katletti. Düşman katledildi. Geri çekil.
Allah ne verdiyse koşmazsak ağzımıza vuracak. Ki bence yetişir.
Ulti hazır.
You are unwise to lower your defenses.
Çok güzel de kaçabilir miyiz? Fiske gelirse tamam, çok güzel. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
No long memory.
Harika kurtardı beni.
Circle now
Buraya kadar. Seri katil. Düşman katledildi. Kuleniz
Çok güzel.
Saldır. Kuleniz yıkıldı. Susamış.
the always
Toplan.
the chosen.
Takımın kaplumbağayı katletti.
I will not to work. Now I am master.
Ormanlara dokunmayayım. Alabildiğini alsın. Bazen kendimi kaptırıyorum, alasım geliyor.
Hazır değil.
Frenlemesem sıkıntı. Ama bu çocuğun ben hayal bildiğini sanmıyorum ya. Ya o build, o gökkıran alma isteği. Yani kill alamadığın bir maçta, 2-4 oynadığın maçta gökkıran alıyorsan sen <clears throat> hayal bilme ihtimalinin ihtimali bile yok. İhtimalin ihtimali yok yani, öyle düşün. Aha.
Oğlum nasıl ölmedin lan? Ne çok can çaldın öyle. Bak bir de Haya'yı da kesti. Oğlum sen ne salak bir çocuksun ya. Ulan bir can bıraktığım herifi bile kesemedi Haya ya. Gölge atarsın içine, geri çıkarsın. Onun korkup skill atmasını beklersin ki atar zaten, gideceğini düşünür. Bir can çünkü adam heyecanlı. Ondan sonra gidersin kesersin. Yani ne diyeyim, gök kıran almış adama ben ne diyeyim ki?
Very
Alırsın almasına da başta alırsın. Hani 2-5 oynayıp da hala gök kırana devam ediyorsa bir insan gerçekten sorunludur ya. Kafada sıkıntısı vardır yani. Ne ara stackleyeceksin, ne ara kasılacaksın onu ne bileyim.
War is strong.
Düşman katledildi. Toplan. Tamam.
Ben o yini nasıl kesemedim ona şaşkınım.
Free.
Her şeyi bastım herife, gene bir can kaçtı.
You are beaten. It's useless to resist.
Bir kuleyi yıktın. Düşmanı katlettin.
Yok, oradan kaçamazdım. Bir kişi aldım onlardan, iki kişiyi de aşağı çektim. Niye lord almadınız kanki bu süreçte? Alırdınız aslında. Uyanık olsalar birazcık olurdu da. Çok güzel. Layla'mız var ya, deli vuruyor deli. Ölecek o galiba. Ölmedi, nice.
All I am surrounded by is fear.
Onları yine aşağı çekmem lazım. Bak yine ölü hala lord giremiyoruz ya. Bu kadar baskı altında oynuyoruz şu anda.
The circle is now complete.
Düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Harbiden oğlum gidin lord alın lan. Kaç kişisiniz alırsınız. Ben korkutacağım onları, buraya çekeceğim.
Be careful not to choke on your aspirations.
Gölgeni kullan, gölgeni kullan. Hay oynayacağın hayalin içine tüküreyim. İnşallah kesersin onu.
Ulti hazır değil. Arkadaşın katledildi.
Mal abi. Mal yani.
Ulti hazır değil.
When I left you, I was but to learn. Now I am the master.
Şu an bana doğru koşuyordur bunlar.
This will be a day long remembered.
Lord'un olduğu lane her zaman risklidir. Oraya tek gitmeniz çok büyük hata olur. Çünkü rakip takım çoğunlukla o bölgelere pusar ve üstte sizi görürse Lord'un olduğu bölgede lane'de anında üstünüze çullanırlar.
I am altering the deal. Pray I don't alter it any further.
Doğası yok, Layla öldü.
Buraya kadar. Kuleniz saldırı altında.
Your
Arkadaşın katledildi.
Dünyanın en iyi haya oyuncusu da öldü.
Seri katil. Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar.
Your thoughts are true.
Düşman lordu katletti.
You are unwise to lower your defenses.
Lord üstten gidiyor. Ben burayı iterim. Sıkıntı olmaz.
I am altering the deal.
Ölümüne iterim yani burayı ben.
Pray I don't alter it any further.
Alt bölge geç gelecek. Biz bu süreçte midi de tutarız, üstü de tutarız.
Saldırı altında.
Bu iyi oldu. Hem bir kişi de üste gitti bak.
Be careful not to go.
Düşman seri katile bağladı.
Beyler vuracaksınız mı?
Seri katile bağladı.
Yani bir vurun hani bir şey yapın ya. Ulti multisi her şey duruyor Hayabusa'nın ha. Ya sen Allah'ın malı ya. Allah'ın malı. Bir abi vermeyeceksin ya. Vermeyeceksin jungle böyle insanların eline.
Kuleniz
Oy kirvem oy.
Kuleniz yıkıldı.
Ulan yırttım kendimi. İlhamla kavurdum adamları. Ya bir gel bir gölge şuriken at. Ultile şunları kes lan. Oraya girse en az 2 kill'i var ha. En az 2 kill.
This will be a day long remembered.
Yani lane mi iteyim, adamlara mı saldırayım? Ben de şaşırdım ne yapacağım artık.
You are beaten. You cease to exist.
Geri çekil.
When I left you, I was but the learner. Now I am the master.
Geri çekil.
All I am surrounded by is evil and death.
Taş yedim lan.
Katledildi.
Güzel, o da onu kesmiş.
Katledildi.
Hayabusa yine ölü tabi. Beklemiyor abi. Adamda akıl fikir yok ki, sadece düz mantık oynuyor. Yani adam zaten senin kucağına gelecek oraya. Beklesen zaten karlı bir şekilde kesebileceksin o Paquito'yu. Değil mi? Ama beklemiyor, yok, gölge şuriken atacak illa ona o faili yapacak yani. Hayır, adamlar bu kadar öndeyken sana o pusuyu attırmaz bir. Atabilecek bir kişi var şu an pusu ve split'i ben. Başka kimse yok. Benim oyunumu da hiç ediyor ya. Ben aşağı gitsem şuraya pussam Paquito'yu da keserim, burayı da iterim. Rahat bir şekilde oynarım. Sen bu süreçte gideceksin Lord'un olduğu kısma. Ben onları aşağı çektiğimde Lord alacaksın. Taktik bu yani.
Circle is now complete.
Buradan gideceğimi düşünüp Van Van gelecek.
False.
Paquito da gelebilir. Bizim şuraya oynamamız lazım. Bak nişancıları yok. Geliyorum. Oynayalım oraya. Hadi bir kişi öldü. Bir kişi öldü. Vexana'nın fiskesi yok. Yapışacağım ona ben şimdi. Ay senin oynayacağın hayanın içine tüküreyim de. Allah kahretsin seni çocuk ya. Sen ne mal adamsın sen ya. Sen ne mal adamsın sen ya. Ya bir de first pick'ten hadi gidiyor. Şak diye aya kilitliyor adam ya. Sanki böyle profesyonel haya oyuncusuymuş gibi. Ya söver misin yarına mı bırakırsın? Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Arlott oynuyoruz. Eksik koridoruna gideceğiz. Bana bir sürü rol kaldı. Ne alacağımı şaşırdım. Ben de gittim XP'ye. Arlott aldım. Takımda çok fazla toksik çocuk var. Chat'i kapatacağım o yüzden.
Beni durdurmaya kalkarsa
Çok boş yapan adamları hiç sevmiyorum.
yere ise.
Angus isminde Argus oynayan bir oyuncu. Tamam, ben o tipiyim diye bağırıyor işte. Başka bir açıklaması yok.
İlk kan.
Bakalım hangi skill açtı. İkinci skill açtıysa hasarı yüksek çıkıyor. Birinci skill açtıysa atlarım üstüne.
Geri çekil.
Düşman kayıp.
Geri çekil.
Ha bir de ilham bassın ha.
Kaybol.
Sen ölmüş olabilirsin bence. Yürüyen ölü gibisin şu anda. İnşallah benim üstüme tekrar saldırırsın. Ki saldırıyorsun. Oğlum lan. Buraya biri geldi. Bu çocuk o yüzden agresif yapıyor da. Gelmemiş de olabilir, bilmiyorum. Ama ben oyun yapacağım yani ona.
Tamam. Katledildi.
Hadi saldır kuleye.
Denize çıkan o küçük sokağı hatırlatıyor.
Hiç istediğim oyunu yapmadın Argus.
Bildiğim bir yer vardı.
Hiç istediğim oyunu yapmadı. Yani gittiğimi düşünüp kuleye vursaydı bir fiskili oyun gelecekti benden ama gelmedi.
Katledildi. Yetersiz mana. Geri çekil. 2'de 2. Geri çekil. Teşekkürler.
Bu tarz pozisyonlarda benim şanssızlığım tutuyor. Adamı kesemiyorum. O yüzden artık kendimi frenliyorum. Devam etmiyorum üstüne.
Düşman kaplumbağayı katletti. Buraya kadar.
Peki. Bunun ultisi var ha.
Yerden kaçmak yok.
Aa yokmuş lan ultisi.
Biri gitti.
Bilseydim patır putur vururdum ki şeyleri. İkinci skill'leri.
Kaderini kabullen.
Şimdi Arlott da çok güçlü. <clears throat> Argus da çok güçlü. Arlott'un tamam belli bir yere kadar hasarı çok güzel çıkıyor ama yani Argus'un da bir özelliği var biliyorsunuz.
Benim bir
Ölmüyor.
Geri çekil.
Öyle bir muhabbet işte. Yani saldırsan adama ulti basacak, ilham basacak. Deli gibi saldıracak sana. Kesme şansı da çok yüksek.
Katledildi.
O yüzden bunu böyle birazcık yormak gerekiyor. İşte gir çık yapacaksın, geri oynayacaksın.
Attı.
Tamam. Tamam. Durdurulamıyor.
Yaşadığım şeyden sonra artık ikiyüzlülüğe aldanmayacağım.
Saldır! Ulti hazır değil. Saldır! Geri çekil. Saldır!
Öf! İşte bu ya. Korktuğum şey bu işte ya. Kesemiyorsun ki hero'yu hiçbir şekilde. Salmadı bile beni.
Savaş büyüsü beklemedi.
Tam zamanı.
Her şeyi bastım adama ya. Her şeyi. Her şeyi hem de.
Hazır değil. Ulti hazır değil. Savaş büyüsü beklemedi. Toplan! Tamam. Ulti hazır değil.
Lan gene mi geldi senin ultin ya? Oğlum bıktırdın lan beni.
Harika oyun.
Bu yeterli olur. Herkes kalbinin gittiği yere gider.
Neyse sakinim. Sakinim. Kulaklık da deli gibi uzun olduğu için bir yandan da onu tutmaya çalışıyorum.
Ulti hazır değil.
Sanki yılan kulaklık değil de yılan anasını satayım. 2 metre kulaklık kablosu mu olur arkadaş ya? Bunu böyle nasıl tasarlıyorsunuz? Zulüm ya. Vallahi billahi zulüm. Bağlıyorum. Bu sefer de ağır oluyor. Telefonu aşağı doğru çekiyor. Bu da jack girişine zarar. Yani iki ucu boklu değnek muhabbeti var ya, o bu işte.
Takımın bir efsanevi. 2'de 2. Saldır!
Çoğu insan benim ikiz olduğumu söylüyorlar. Ama ikisi de değil.
Takımın bir kule yıktı.
Ulti hazır değil. Takımın bir kule yıktı. Seri katil. Ulti hazır değil.
Geldi gene Angus. Nasıl koşuyor üstüme ama şuursuzca. Bekle seni, bekle. Ne oldu lan ona öyle?
Ulti hazır değil. Ulti hazır değil.
İhanetin tadı hala dilimin ucunda.
Kaplumbağaya sal.
Nice.
Zamanı. Canımı sıkıyorsun.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı.
Senin sonun olacak.
Toplan. Lord'a saldır.
ほら、頑張れ頑張れ。 Bir zamanlar evim dediğim bir yer vardı. Bir zamanlar.
Katletti.
Çok iyi.
Harika oyun. Katletti. Efsanevi. Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı.
Süper.
2'de 2. Edildi. Susamış.
Çok temiz maç oldu lan. Niye böyle oldu? Güzel. 9 dakika falan sürdü.